Eylül'dü ayrılığın adı. Eylül hazan mevsimi. Eylül dalından düşen yaprağın toprağa düştüğü an. Ve ben bütün yapraklarımı döküyorken şimdi Eylül diyorsun. Tam da orada başlıyor ayrılık. Her gönül insanı yemiştir ömründe birkaç kez Eylül'ün tokadını. Bugün olmazsa yarın. Yarın olmazsa önümüzdeki ay. Malum Eylüllerin hep kayda değer anıları var. Gittin bir Eylül sabahı silüetini aynada bırakarak. Ben Eylül, sen Haziran. Bir Eylül'dü başlayan içimde. Ağaçlar dökmüştü yapraklarını. Çimenler sararmıştı, rengi solmuştu tüm çiçeklerin. Gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı. Katar gidiyordu kuşlar uzaklara. Deli deli esiyordu rüzgar. Dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar sevmişliğim, sevilmişliğim? O hey heyler, delişmenlikler neydi? Ne bu kadere boyun eğmişliğim, ne bu acınan korlaşan yürek, ne bu kurumuş nehir gözyaşım. Önümdeki diz boyu karanlıklar da ne? Ne bu ardımdaki kül yığını, 50 yaşım. Beni kötü yakaladın Haziran. Gamlı, yıkık Eylül sonuma bir ilk yaz tazeliği getirdin masmavi göğünle. Cana can katan güneşinle, pırıl pırıl engin denizinle girdin içime. Çiçekler açtı dokunduğun, çimler büyüdü yürüdüğün ve güller katmer katmer oldu güldüğün yerde. Başımda senin kuşların kanat çırpıyor şimdi. Oldurduğun yemişlerin ağırlığından dallarım yere değiyor. Güneşi batmadan saçlarının bir dolunay doğuyor bakışlarından. Gün boyu senden bir meltem esiyor yanan alnıma. Uykusuz gecelerim seninle apaydınlık. Başım dönüyor, of başım.
Dönüyor yaşamaktan. Ölebilirim artık. Ölme diyorsan gitme, kal öyleyse.
Eylül'de gel, Eylül.
Sarıl sımsıkı, tenim ol, beni bırakma. Baksana, parmak uçlarım ateş, lavlar fışkırıyor göz bebeklerimden. Hadi gel, tut ellerimi, benimle yan. Benimle meydan oku her çaresizliğe. Benimle uyu, benimle uyan.
Okul yok sensiz, ölüm kadar sessiz.
Birlikte varalım 13. aylara. Birlikte varalım.
Geçtim o yoldan dün, içim doldu hüzün. Yapraklar solarken, adını anarken. Bekletme ne olur, gelmek zamanı gel. Yok yok yok, gitme gitme, gel. Eylül'de gel, Eylül'de gel, Eylül'de gel. Eylül'de gel, Eylül'de okul yoluna. Konuşmadan yürüyelim, gireyim koluna. Görenler dönmüş, hem de mutlu diyecekler. Ağaçlar sevinçten başımıza konfeti gibi yaprak dökecekler. Yaprak dökecekler. Yaprak dökecekler. Yaprak dökecekler.